Düşünmeyi Sevenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Hadi gelin biraz beyin jimnastiği yapalım. Bunun için size kısa bir öykü okuyacağım. Öykümüzün adı Murtaza'nın Aptallığı. Öyküde geçen cümlelerden ikisinde mantık hatası var. Yapacağınız iş onları bularak neden mantıksız olduklarını aşağıya yazmak. İkisini de bulduğunuz takdirde yazarı olduğum hangi batı, hangi uygarlık alt başlıklı Türkler Meydan Okuyor ile Ağaç Yaşken Doğrulur kitaplarımdan hangisini istiyorsanız dijital formunu kazanacaksınız. Tabii ödül olarak kazandığınız da yazılmış olarak. Kitabı Salim Koçak bin dokuz yüz on dokuz adresli Instagram hesabımdan vereceğiniz e-posta adresinize postalayacağım. Şimdi öykümüze geçiyorum. Murtaza Bey çok büyük bir başarı hikayesine imza atmıştı. Çünkü şöyle bir felsefesi vardı: Başarılı olmanın tek bir yolu var, onlardan biri de çok çalışmaktır. Öyle de çok çalışırdı ki Murtaza Bey sabahın köründe uyanır, mental hazırlığını yapar, gözlerini tavana diker ve uzun uzun düşünmeye başlardı. Bir gün televizyon izliyordu ki, eğer elektrik bilinmeseydi televizyonu mum ışığında seyretmek zorunda kalırdık diye geçirdi içinden. Gün geldi, onun bu durumunu bilen tanıdıkları, yahu bu adam nasıl oluyor da hem bu işlere bu kadar kafa yoruyor, hem de bu kadar aptalca düşüncelere kapılıyor demeye başladılar. Sonunda anladılar ki Murtaza Bey meğer insanlarla dalgasını geçiyormuş. Bu yolla büyük bir şöhret de kazanmış, pek çok yerden konferans davetleri bile almayı başarmıştı. Yapılan ücret teklifleri de hiç fena değildi. Tabii hepsine de olumlu yanıt veriyordu. Böylece hem insanların aptallığını anlatıyor yüzlerine karşı, hem de bu işten para kazanıyordu. Öykümüz burada bitiyor. Cümleleri bulamadıysanız sakın üzülmeyin. Önemli olan bulmaktan çok düşünmektir. Çünkü her eylem düşünmekle başlar. Öykünün yazılı halini aşağıdaki açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Eğer düşünmenin faydalarına siz de inanıyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hadi kolay gelsin.